Where is Brazil?
Yeah.
Oh yeah, there it is. Where's the USA?
Brezilya'yı sordular, buldu çocuk. Vay vay vay.
There it is.
Amerika şimdi.
Where is Russia?
Rusya'ya geçti.
Russia.
Where's Russia?
Russia.
Russia.
Ay yerim ben.
Yep, where's Russia?
Rusya'yı da buldu. Bu çocuk 2 yaşından da küçük bence. Avustralya. Her yeri buluyor. Allah Allah. Biz var ya şimdi...
Where's Turkey?
Aa, Türkiye.
Turkey.
Yeah.
Nerede? Ay yerim ben seni. Çok şeker ya. Ama bunu çok çabuk geçtik. Bir tekrar izleyebilir miyiz acaba? Çok videomuz var biliyorum ama bir izleyelim ya. Çok çabuk geçtik. Küçücük çocuk. Yani getiriyorsunuz dünya haritasını, bütün ülkeleri, kıtaları söylüyor ya, şaka gibi. Bak Göknur dedi ben bile bilemem dedi. Bak küçücük çocuğa.
Where is Brazil?
Yeah.
Oh yeah, there it is. Where's the USA?
Ay vay vay ya.
There it is. Where is Russia?
Russia.
Where's Russia?
Russia.
Yep, where's Russia?
Where's Turkey?
Turkey.
Yeah.
Yerim ben. Vallahi bravo ya. Helal olsun sana canım benim. Şimdi geçiyorum Ozan'a. Ozan.